Hastalar Risalesi 25. lem'a, yani sırayla gidiyor 1. lem'a, 2. lem'a, 3. lem'a, 25. lem'a Hastalar Risalesi adıyla şöhret bulmuş. Hem cep kitabı olarak müstakil yayınlanmış, hem Hastalar Risalesi İhtiyarlar Risalesi ile birlikte yayınlanmış, hem Rahmet Şefkat İlaçları diye orada yayınlanmış, hem lemaların içine konmuş. Demek ki çok ihtiyaç var ki değişik tarzlarda Hastalar Risalesi okuyucunun istifadesine sunuluyor. Şimdi bir de bu eserlerin öyle bir yazılma şekli var ki Bediüzzaman'ın elinin altında kütüphaneler yok. Bediüzzaman'ın elinin altında internet yok. Bediüzzaman'ın elinin altında istihdam ettiği, her zaman ulaşacağı kimseler yok. Çobanlar, yörük efeleri, köylü, efendim, çiftçi, bazen bir hafız bulunabiliyor. Hafızı da kaçırmamak için sigara içmesine de müsaade ediyor. Hadi zihninde dolaşan sineklerini kovala, sigaranı iç gel, ondan sonra yazmaya başla tarzında. Evet, demek ki Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanıdır ki şu eserler dağda, bayırda, çamurda, yağmurda, hapishane köşelerinde, alttan lağım kokusunun geldiği, insanın burnunun direğini kıracak kadar tahammül edilmez kokuların olduğu yerlerde, zehir verildiği bir zamanda, sürgünde, ihtiyarlık halinde, kışın soğuğunda, evet, kağıt hapishaneye sokulmadığı dönemlerde o kadar zor şartlar altında yazılmış. Risale-i Nur'u diyor bu kadar önemli hale getiren Risale-i Nur'un zor şartlarda yazılmasıdır. Yoksa Risale-i Nur'daki hakikatleri pek çok alimler çok güzel ifade etmişler. Halen de ediyorlar. Ama Risale-i Nur'un onlar yanında bir farklı durumu var. Bediüzzaman dünya zevkleri peşinde koşmamış. Evlenip de bir aile hayatı yaşayacak bir imkanı olmamış. Hapishane köşelerinde geçen ömründe çoluk çocuk perişan olmasınlar. Evet. Ve ilme tam hizmet etsin, imana tam hizmet etsin diye bekar kalmış. Bütün ömründe aile hayatı diye bir şey yok. Evet, sakal bırakmamış ve zalim eller tarafından Sakalım kesilseydi İslam'a büyük bir zarar olurdu. Yaşayamayacaktım, ölecektim buyuruyor. Sakal bir sünnettir. Her gün tıraş olan bir sünneti yerine getirmemiş olur. Fıtrattan olan şeylerden bir tanesini eksik yapmış olur diye ifade etmiş. Sakal üzerine söylediği söz budur. Fakat şuna da dikkat çekiyor ki Şafii mezhebine göre sakalı bir kere bırakıp bir karakter haline, bir vasıf haline geldikten sonra kesmek haramdır. İşte işlemesi sünnet ama işledikten sonra kesmesi haram diye ifade etmiş. Bediüzzaman'ın pek çok talebeleri içtimai hayattan geri duracakları bir zamanda, hizmetten demiyoruz, ihtiyarlık halinde bu sakal sünnetini yerine getirmişler. Parantez içi not. Kim gibi? Abdullah Yeğin ağabey gibi. Mehmet Feyzi ağabey gerçi daha genç yaşlarda bırakmış, onun gibi. Mahmut Allahverdi ağabey gibi. Vahdet Yılmaz ağabey gibi. Ve hakeza Kırkıncı Hoca gibi. Evet, Mehmet Kırkıncı, Allah rahmet eylesin. Evet, 25. lem'a. 25 devadır. Hastalara bir merhem, bir teselli, manevi bir reçete, bir iadetül mariz. Hadis kaynaklarında iadetül mariz, hasta ziyareti, hastaya geçmiş olsun ziyareti vardır. Efendimizin tavsiyeleri bu yönde çoktur. Evet, iadetül mariz ve geçmiş olsun makamında yazılmıştır. Şimdi burada ifade olarak hem merhem diyor. Merhem nedir? Bir yönüyle bir teselli, bir yönüyle bir ilaç. Evet, bir teselli, tamam. Bir söz vardı. Tıp bazen tedavi eder, fakat çoğu zaman teselli eder. Evet, teselli. Manevi bir reçete. Evet, manevi bir reçete. İyi olmak istiyorsun. Biz de şu ilaçların sana iyi geleceğini düşünüyoruz. Öyleyse sana tavsiye ediyoruz. Eczacıya da diyoruz ki bizim tarifimiz üzere sen de bir tarif et. Hasta ona göre ilacı kullansın. Hasta o tarife göre kullanır. Cenab-ı Hak diler, şifa ihsan eder. Dilemez, yani dilemez derken şifayısını dilemez. Dolayısıyla başka bir reçeteye muhtaç olur. Ve geçmiş olsun makamında yazılmıştır. Geçmiş olsun da Türkçedeki bir ifadedir. Dilektir, temennidir, tesellidir. Geçmiş olsun. Bu da geçer inşallah gibi.
İhtar ve itizar, hatırlatma ve özür beyanı. Bu manevi reçete, yani 25. lema, yani Hastalar Risalesi. Bütün yazdıklarımızın fevkinde bir süratle. Diğer eserler bu kadar süratle yazılmamış. Bu çok süratle yazılmış. Buraya not konmuş haşiye. Bu risale 4,5 saat zarfında telif edilmiştir. 4,5 saat. 4 tane de imza var, şahidi var. Evet, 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 evet. Rüştü, Refet, Hüsrev, Said. Burada isimleri bulunan Rüştü abimiz, Refet abimiz, Hüsrev abimiz, her biri de Hakk'ın rahmetine kavuşmuşlardır. Allah cümlesine rahmet eylesin. Evet, 4,5 saat zarfında yazılmış diye ifade ediliyor. Yani çok süratli yazılmış. Evet, telif edildiği gibi hem umuma muhalif olarak tasihata ve dikkate vakit bulmayarak, demek diğerlerine tasih için biraz daha fırsat bulunmuş ama buna o kadar fırsat olmamış. Telifi gibi gayet süratle ancak bir defa nazardan geçirildi. Demek müsvedde-i evvel, yani ilk karalama hükmünde müşevveş kalmıştır. Kalbe fıtri bir surette gelen hatıratı sanatla ve dikkatle bozmamak için yeniden tetkikata lüzum görmedik. Demek ilham-ı ilahidir. Kalbe gelen ne diyor? Fıtri bir şekilde gelen hatırat. Bu sünuhattır, lemaattır, ilhamattır. Evet. Sanatla bozmak, o geldiği fıtri şekli muhafaza etmemek olur. Sanatla değiştirmek. Evet, kalbe fıtri bir surette gelen hatıratı sanatla ve dikkatle bozmamak için yeniden tetkikata lüzum görmedik. Okuyan zatlar, hususan hastalar, bazı nahoş ibarelerden, hoşa gitmeyen ifadelerden veyahut ağır kelimelerden ve ifadelerden sıkılıp gücenmesinler, bana da dua etsinler. Allah razı olsun ki hastalığı sevdirecek, hastalığın hikmetini anlatacak güzel bir eser ortaya çıkmış, Allah ihsan etmiş. Duacı olmaktan öteye ne yapabiliriz ki? Bana da dua etsinler. Evet, Allah ebediyen razı olsun. Hastalarımızın maddi manevi istifadesine inşallah bu risale medar olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينَ وَاِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ. وَاِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ. Sadakallahul azim. İlk ayet Bakara suresinde geçiyor. Hususan ölüm musibeti karşısında bu ayetten iktibas tarzında alıntı yaparak böyle diyoruz biz inananlar, müminler, Müslümanlar. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu ölüm hadisesiyle Cenab-ı Hak bizleri sınıyor, deniyor. Dönüşümüz onun huzurudur. Onun huzuruna çıkıp amellerimizden hesap vereceğiz. Evet. Peki ölüm ne gerektiriyor ki? Ölüm evvela sabır gerektiriyor. Taşkınlık istemiyor. Tekmeyle, yumrukla, kafayla hastanelerin pencere ve kapılarını kırmak baba yiğitlik değil. Yahut da bir ölümü yakınlarından anne, baba, kardeş, evlat ölümünü duyduğu zaman Cenab-ı Hakk'ın takdirini hiçe sayarak taşkınlıklar yapmak değil. Evet, ya sabırla karşılamak, takdirle karşılamak. Sevgili Peygamberimizin evladından İbrahim vefat ettiğinde bebek olarak vefat etmiş. Efendimizin gözyaşları damlıyor. Sahabe soruyor, ya Resulallah sen de mi ağlıyorsun? Efendimizin sözü çok enteresandır. Diyor ki Cenab-ı Hak acıma duygusunu bana vermiş. Elbette ki ben de insanım. Dolayısıyla evladımın vefatından dolayı gözlerimden yaş gelir ama taşkınlık yap. Rıza ile karşılarım, kabul ederim diye ifade ediyor ve bize de örnek oluyor. Evet, diğer ayet, iki ayet birbirini takip eden başka bir suredeki ayetlerdir ki İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ı vasfederken böyle diyor. وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينَ. Benim susuzluğumu gideren ve rızkımı veren, beni doyuran yalnızca Rabbim olan Allah'tır. Ve izâ merittu, hasta olduğum zaman fehuve yeşfîn. Hastalıktan beni kurtaran, şifa veren yine yalnızca O'dur. Bu bir iman tezahürüdür. Elbette işte doktora gitmek, ilaca, ilaç kullanmak, vesileler aramak, hastaneye müracaat etmek, icap ettiğinde hastanede yatarak tedavi görmek, bunların hepsi şeriatta, İslamiyet'te var. Ama şifayı Rabbimizden bileceğiz. Evet, Efendimizin dualarından birisi budur. Allah'ım şafi sensin, senin şifandan başka şifa yoktur. Hastamıza öyle bir şifa ver ki hastalıktan iz eser kalmasın. Bu tarzda sevgili Peygamberimizin hastaya duası var. Evet, öyleyse şifayı veren Allah'tır. Bu imani, itikadi bir meseledir. Ama Cenab-ı Hak vesileler koymuş. Elbette öyle. Nasıl ki Haşir Risalesi'nde geçen bir yerde Cenab-ı Hakk'ın rahmetini göstermek zımnında diyor ki, bir çobanın bir koyununun bacağı incinse ya baytar gönderir ya merhem gönderir. Evet. Yani hayvana bile Cenab-ı Hak rahmetini bu şekilde gösteriyor. Neden? En kıymetli varlık olan ve ebedi saadete aday olan insan için Cenab-ı Hak bu dünyada rahmetini göstermesin? Onun için ilaç özelliğinde olan maddeler yaratmasın, onları vesile yapmasın. Evet, elbette ki onun Şafi ismi böyle gerektiriyor. Evet, şu lem'ada, 25. lem'ada, Hastalar Risalesi'nde nev-i beşerin 10 kısmından bir kısmını teşkil eden musibet zede, musibete düşmüş, hasta olmuş, ızdırap çeken musibet zede ve hastalara hakiki bir teselli ve nafi bir merhem olabilecek, faydalı bir merhem olabilecek 25 devayı icmalen, kısaca, özet olarak beyan ediyoruz. Birinci deva, ey biçare hasta. Değil mi? İnsan hastalığı münasebetiyle aczini anlıyor. Acizim. Yatağa düşmüş. Eski kudreti kalmamış. Halsizlik, mecalsizlik, evet, peşini bırakmıyor. Evet, hastalara, evet, ey biçare hasta, merak etme, sabret. Demek birinci tavsiye, merak etme, sabret.
Peki nasıl olsun da merak etmesin? Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Peki bu nasıl oluyor? Hastalık hastalıktır. Dert olmayacak da nasıl derman olacak? Çünkü yani açıklaması burada geliyor. Ömür bir sermayedir gidiyor. Bozdurduk, bozdurduk, harcadık. Bizden 69,5'u gitti. Meyvesi bulunmazsa zayi olur. Boşu boşuna gider. Eğer rahat ve gafletle olsa pek çabuk gidiyor. Yani şarkı türkü söyleyerek, çepik çalarak, alkış tutarak geçen ömür çabuk gidiyor. Hastalık senin o sermayeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Ha, bu nasıl oldu peki? Nasıl oluyor? Senin o sermayeni, hayat sermayeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Hem ömrün çabuk geçmesine meydan vermiyor, tutuyor, uzun ediyor. Ta meyveleri verdikten sonra bırakıp gitsin. Şimdi hastalık insana bir elem veriyor dedik değil mi? Elem veriyor, halsiz düşürüyor, iş yapamaz hale getiriyor, ibadetlerini bile aksatıyor. İşte bu noktadan deniyor ki farz ibadetini mümkün oldukça yerine getiren bir hastanın hastalığın elemi sebebiyle, güçsüz bırakması sebebiyle yapamadığı nafile ibadetlerin, çektiği virtlerin, devamlı okuduğu duaların, yalvarışların, yakarışların, evet, sevabını Cenab-ı Hak o hastalığın eleminden dolayı o hastaya yine veriyor, yapamadığı halde veriyor. Öyleyse hastalığın elemi onların yerini tutuyor, dolduruyor. Evet. Hem ömrün çabuk geçmesine meydan vermiyor, tutuyor, uzun ediyor. Ta meyveleri verdikten sonra bırakıp gitsin. İşte ömrün hastalıkla uzun olmasına işareten bu darb-ı mesel dillerde destandır ki, darb-ı mesel atasözü, özlü söz, musibet zamanı çok uzundur, safa zamanı pek kısa oluyor. Yani şen şakrak dönem çabuk geçiyor, hastalıklı, musibetli, elemli, sıkıntılı, hüzünlü dönemler çok uzun oluyor diye. Oysa bunun farklı bir anlaşılacak tarafı var. Dillerde destan olan şekli başka, anlaşılması gereken şekil başkadır. Şöyle ki bir söz var, belki Nazm şeklindedir ama nazmedene saygısızlık olabilir. Aynı kelimelerle ifade edemeyebilirim. Şebi Yelda'yı ehli gama sor. Yani başkası bilmez. Ne bilsin? Sağlığı yerinde olan gecenin en uzununu, en uzun geceyi, evet, hastalıktan dolayı rahat edemeyen, gözüne uyku girmeyen, sıkıntı içerisinde gecesini geçiren kişi bilir, başkası bilmez manasıyla. Yeb şeldayı ehli gama sor. Yahut da ehli gama sor, geceler kaç saat? Hani şen şakrak olana, sağlığı yerinde olana göre başını yastığa koyar, bir vurur, 3,5-4 saat uyur. Kalkar, 10-15 dakika biraz uyanıklık geçirdikten sonra bir daha, bir seans daha uyur. Bir 3,5-4 saat daha. Oh, 8 saat sonra da zaten ne olmuş? Gece bitmiş, sabah olmuş. Oysa dişi zonklayan, böbreği sancılanan, kemik kırığından dolayı kıpırdayamayan insan hafif bir kımıldamayla şimşek çakmış gibi, elektrik çarpmış gibi rahatsız olan kişi nasıl geçirir geceyi? Saate baka baka. Hele saat kaç olmuş? Hele kaç dakika geçmiş? Hele sabaha ne kadar var? Evet. Oysa bu halka göre uzun geceler, musibetli uzun gece. Oysa ki Cenab-ı Hak bazen bir hastanın bir dakikasını bir saat ibadet hükmünde, bir saatini bir gün ibadet hükmünde kabul ediyor. Nasıl? Nasıl? Şöyle. Elbette sen benim Rabbi Rahim'imsin, benim iyiliğimi düşünürsün. Zahiren dünyam için sıkıntılı da olsa mutlaka ahiretime iyidir. Ahiretim hesabına güzeldir. Hayırlar, sevaplar getirir. Rabbim, senin bir isminde saburdur. Bana sabır ver. Şu hastalığa dayanma gücü ver. Rabbim, biliyorum ki ben şu yaşa gelinceye kadar sen bana çok sağlıklı günler yaşattın. Ben o günlerin bile şükrünü sana eda edemedim. Boşu boşuna geçirdim. Şimdi ise Birkaç saat, birkaç gün, birkaç hafta layık olmadığım o sağlık elimden gitti. Bundan dolayı ben sana isyan mı edeyim Rabbim? Eyüp Aleyhisselam yıllarca hasta kalmış. Hastalığına sabretmiş. Ama ne zaman ki hastalığın elemi kalbine ve diline ilişmiş, o zaman kendi rahatı için değil, Rabbine karşı kulluğunu yapabilmek için Rabbinden şifa talep etmiş. Rabbim, ben belki Eyüp Aleyhisselam kadar sabırlı olamam. O sabır kahramanıdır. O günümüz tabiriyle rol modeldir. En güzel örnektir sabırda. Fakat sen bana kaldıramayacağım yükü yükleme. O yolu da bana göstermişsin. Hastalığıma şifa ver. Sabır ver. Yine şunu da biliyorum Rabbim, gelecek günler gelmedi. Geçen günler saatlerse geçti gitti. Şu andaki hastalığıma ben sabrımı kullanırsam o sabır kafi gelecek diye inanıyorum. Rabbim dayanma gücü ver. Rabbim anlayışımı ziyadeleştir. Rabbim senin kulluğuna razıyım. Başka gidecek kapı yok ki. Hangi kapıya gideyim? Sen bu kulunu rahmetinle muamele eyle, mağfiretinle muamele eyle. Eğer adaletle muamele edecek olursan yerim ateştir, yerim sıkıntıdır. Onun için rahmetini gözlüyorum Rabbim, şifa ver diye hasta lisanı haliyle Rabbine yönelir, ibadetlerini, dualarını şuurunda olarak, farkında olarak, içinden geldiği gibi fıtri ve samimi bir şekilde ihlaslı olarak yapar. Cenab-ı Hak da devam eden bir duayı, devamlı yapılan bir isteği geri çevirmez. Bir yerde böyle denmiş. İnşallah biz de o sıradayız. 60-70 yaşında bir ihtiyar Cenab-ı Hakk'a dua için elini kaldırdığı zaman rahmeti ilahiye o eli boş çevirme durumunda değildir.